Z kuşağı kaybolmuş değil, anlam arayan bir nesil. Bu gençler şımarık değiller, kırgınlar, tembel değiller, umutsuzlar, saygısız değiller, anlaşılamamışlar. Sürekli kıyaslandılar, hep sorumluluk al dendi ama kimse nasılsın demedi. Sosyal medyada binlerce takipçisi var ama gerçek hayatta yapayalnızlar. Ruhları yorgun, gözleri arayışta, inançsız değiller. Ezber değil, samimiyet arıyorlar. Slogan değil, adalet istiyorlar. Onları eleştirmeyin lütfen. Dinleyin, yargılamayın, rehberlik edin. Z kuşağı kayıp değil. Yeni bir dünya kurmak isteyen cesur bir nesil. Onları anlamadan geleceği kuramazsınız.